Evet, değerli canlar merhabalar. Herkese merhaba. Moralimiz bozuk, sinirlerimiz bozuk. Bugün Gazi Cemevi'ne yapılan saldırı, faşist saldırı, devletin kolluk kuvvetlerinin yaptığı alçak saldırıyı ben buradan kınıyorum. Orası Alevilerin, bizlerin ibadet yeri. Orası Alevilerin huzur bulduğu bir yer, cenazelerini kaldırdığı, yemeklerinin verildiği bir ibadethanedir. Ben bu alçak saldırıyı bir kere daha nefretle kınıyorum. Yazıklar olsun diyorum, lanet olsun diyorum. İbrahim Yoldaş'a da buradan bir iki aklıma gelen bir şeyleri söylemek istiyorum. Zaten eserini de okuyacağım. İbrahim Yoldaş için okudum bu eseri. Çok güzel bir eser. İbrahim Yoldaş'a armağanım olsun. Onun aramızdan böyle onurlu ve gururlu ayrılışından sonra aslında söyleyecek hiçbir söz yok ama bu eseri ben İbrahim Yoldaş'a armağan ediyorum. Çok söyleyecek bir şey yok değerli canlar. Işıklar içinde uyusun İbrahim Yoldaş. Bizler böyleyiz. Bizler her zaman böyle kalacağız. Dik duracağız. Ve onurlu mücadelemizi her zaman her yerde sürdüreceğiz. Teşekkür ediyorum. Bir can almakla insan biter mi? Heval biter mi? Bir can almakla insan biter mi? Heval biter mi? Kahpe kurşun kalemini kırar mı? Heval kırar mı? Heval kırar mı? Kahpe kurşun kalemini kırar mı? Heval kırar mı? Heval kırar mı?
Şu Munzur'un suyu senden geçer mi? Heval geçer mi? Şu Munzur'un suyu senden geçer mi? Heval geçer mi? Analar oğul diyerek içer mi? Heval içer mi? Heval içer mi? Analar oğul diyerek içer mi? Heval içer mi? Heval içer mi? Deli rüzgar gibi hala eser misin? Heval eser miş. Şu Munzur'un dağlarında gezer misin? Heval gezer misin? Heval gezer miş. Şu gazinin yollarında gezer misin? Heval gezer misin? Heval gezer miş. Şu gazinin yollarında gezer misin? Heval gezer misin? Heval gezer miş. Çok teşekkür ediyorum değerli canlar. İbrahim Yoldaş, seni buradan ben sanatçı değilim. Normal bir işçiyim. Ben buradan bütün İbrahim'i seven, Grup Yorum'u seven bütün dostlara saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Işıklar içinde uyu İbrahim Yoldaş. Seni unutmayacağız.